Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkayla el açması lezzetinde çıtır çıtır börek tarifi hazırladım. Sosumuz sayesinde böreklerimiz çıtır çıtır oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Böreğimizin yapımına sosunu hazırlamakla başlayalım. Sosu için uygun bir kabın içerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı dolusu nişasta, bir yemek kaşığı dolusu un, bir paket kabartma tozunu alıyorum. Öncelikle bunları güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz olana kadar güzelce karıştıralım. Böreğimize el açması lezzetini veren nişasta ve undur. Ee, birer kaşık ekliyoruz ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine iki adet yumurta ilave edip tekrardan karıştırıyorum. Yumurtaları ekledikten sonra tekrardan güzelce karıştırdım ve artık sosumuz hazır. Kıvamının bu şekilde yoğun olması gerekiyor. Şimdi hemen iç harcımı da hazırlıyorum. İç harcı olarak lor peyniri ve kaşar peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz peynir çeşidi ya da dilediğiniz farklı bir iç harcıyla da bu böreği yapabilirsiniz. Sosumuz ve iç harcımız hazır olduktan sonra ilk yufkamızı tezgaha serelim ve sosumuzdan iki üç yemek kaşığı kadar yufkanın, e, üzerine dökelim. Daha sonra bir fırça yardımıyla, e, yufkanın her tarafına gelecek şekilde sosumuzu sürelim. Sosu her kullanımdan önce mutlaka karıştıralım. İçerisinde nişasta ve un olduğu için, e, dibe çökebilir. Her kullanımdan önce karıştıralım. Daha sonra yufkaların üzerine dökelim. Yufkanın her tarafını sosladıktan sonra bir tarafını içeriye doğru katlıyorum ve katladığım kısmın üzerine de yine sos sürüyorum. Yine aynı şekilde diğer tarafını da içeriye doğru katlayıp aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Şimdi de uzun olan kısımlarını içeriye doğru katlıyorum ve yine her katladığım tarafın üzerine sosumdan gezdiriyorum. Yufkamızı bu şekilde kare bir forma getirdikten sonra, e, dört eşit parçaya bölüyorum. İster bıçakla isterseniz de bu şekilde bir rulette dörde bölebilirsiniz. Dörde böldükten sonra her bir parçanın içerisine iç harcımızdan yerleştiriyoruz. Tam ortasına gelecek şekilde iç harcımızı yerleştirelim ve zarf şeklinde kapatalım.
Ben toplamda altı adet yufka kullandım. Benim yufkalar küçük olduğu için, e, vermiş olduğum bu sos ölçüsü altı adet yufkaya yetti. Ama eğer yufkalarınız büyükse, e, beş adet yufka için bu sos yeterli olur. Zarf şeklinde kapattıktan sonra ters çevirip pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine dizeceğim. Bütün yufkalar bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir de siz değerli takipçilerimden özellikle bir ricam var. Tariflerimi denedikten sonra olumlu ya da olumsuz yorum yaparsanız tarifleri deneyecek olanlara fikir vermiş olursunuz. Bu konudaki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bütün yufkalarımı bitirdim. Artık böreklerim pişmeye hazır. Dilerseniz pişirmeden bu şekilde derin dondurucuya atıp daha sonra da pişirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi de böreklerin üzerine kalan sostan bir fırça yardımıyla gezdiriyorum. Kalan bütün sosu böreklerin üzerine, e, fırçayla sürelim. Bütün sosu böreklerin üzerine sürdükten sonra haşhaş tohumuyla süslüyorum. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi de önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fırında pişmeye gönderiyorum. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Benim fırınımda kırk dakikada pişti. kırk dakikanın sonunda börekleri fırından aldım. Muhteşem görünüyorlar. O kadar güzel kabardılar ki hele lezzetini sizlere anlatamam. El açması lezzetinde çok kolay bir şekilde bu böreği yapabilirsiniz. Hem görüntüsü hem de lezzeti efsane oluyor. Zaten bu sosla bu böreği bir kere denedikten sonra artık bütün böreklerinizi bu sosla hazırlayacaksınız. Gerçekten muhteşem oluyor. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere el açması lezzetinde çıtır çıtır bir börek tarifi hazırladım. İster hemen pişirin, isterseniz de buzluğa atın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.